Bugün diyor 2 senedir de ilk şeyimi yaptım diyor, çekimimi yaptım ya.
Kolay gelsin, merhabalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin beyler, selamünaleyküm. Teşekkür ederim başkanım. Kolay gelsin. Hangi ilçe? Yıldırım ilçe başkanım. Yıldırım. İnsanların balkonunda otururken, dışarıda gezerken bir miktar sıkıntı yaşaması demek. Onları engellemek adına da üzerimize düşen bir sürü sorumluluklar var. Biraz açıkçası acizane bir birçoğunuzdan yaşça büyüğümdür. Ağabeyiniz olarak hem de belediye başkanınız olarak bazı konularda da uyarmak ve ikaz etmek istiyorum. Az önce Önder Başkan, Kestel Belediye Başkanımız gezerken dedi ki, ya başkanım ne kadar çok araç var dedi, ne kadar çok personel var dedi. Arkadaşlar bizim ciddi para harcadığımız işlerden bir tanesi ilaçlama işi.
Bu işe ciddi masraf yapıyoruz, maliyet harcıyoruz. Yeter ki Bursalı hemşehrilerimiz sokakta gezerken, iş yerine gittiğinde, evinde, bahçesinde, hasılı tüm alanlarda, kırsalda, şehir merkezinde, ilçelerimizde, her bir köşede rahatlık olsun. İnsanlar herhangi bir sıkıntı yaşamasın. Allah göstermesin herhangi bir hastalık kapmasın diye. Bir de tabii bu iş lokal bir iş de değil. Yani belirli bölgelerde yaparsınız da şehrin bütününü kapsamaz. 11.000 kilometre karede, 17 ilçede, 1058 mahallede, velhasıl Bursa'nın birçok köşesine ulaşmaya, yetişmeye çalışıyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, 1 Mart 2021 tarihinde start almıştık biliyorsunuz ve yoğun bir şekilde başlattığımız yaz sezonunda yapılan sivrisinek, karasinek ve yeşil alan faaliyetleri kapsamında az önce de ifade ettiğim gibi il genelinde 17 ilçenin tamamında bu çalışmaları hayata geçiriyoruz. Sivrisinek ve kronomit mücadelesinde veri tabanımızda kayıtlı olan, ben yanlış bir rakam vermemek adına, siz zaten sahadasınız ama işin totalini bilemeyebilirsiniz. Şimdi sordum arkadaşlara, kimi diyor ben Yenişehir'deyim, kimi diyor ben İnegöl'deyim, kimi diyor Yıldırım'dayım, Osman Gazi'deyim. Ama Keles de bizim ilçemiz, Mustafa Kemal Paşa da bizim ilçemiz, İznik'te, Orhan Gazi'de. Nihayetinde hepsi Bursa'nın önemli ve değerli bir parçası. 48.540 adet üreme alanı ile 67 adet dere yatağı, göl ve baraj kenarları sivrisinek ve kronomit üremesine karşı biyolojik larvasitler kullanılarak ilaçlamalar yapılıyor. Karasinek mücadelesinde veri tabanımızda kayıtlı olan 2194 adet ahır ve gübrelik, hayvan pazarı, arıtma, pazar alanı, çöp depolama alanı, kesimhane ve benzeri yerlerin hem larvasit hem de rezidüel ürünlerle ilaçlama faaliyetleri sürdürülmekte. Arkadaşlar, yine il genelinde bulunan özellikle büyük gübrelik alanları yüksek basınçlı toma ile larvasit ürünler uygulanıyor. Ayrıca 96.736 adet, neredeyse 100.000 civarında çöp konteyneri ekiplerimiz tarafından larvasit ürünler kullanılarak larva ilaçlaması, rezidüel ürünler kullanılarak uçkun ilaçlamalar yapılıyor. Yine yeşil alan bakımlarıyla alakalı veri tabanımızda kayıtlı 3600 adet çocuk oyun parkı, dinlenme alanı, mesire alanı ve refüjlerde bulunan ağaçların periyodik olarak yeşil alan zararlarına karşı ilaçlama faaliyetleri yoğun bir şekilde yapılmakta. Tabii Kıymetli arkadaşlarım, takdir edersiniz ki bu 17 ilçede bu çalışmalar yapılırken insana ihtiyaç var. Yani sizlere ihtiyaç var. Sizlerin emeğine ihtiyaç var ve takdir edersiniz ki makine ekipmana ihtiyaç var. 90 adet ilaçlama aracı, 60 adet ULV makinesi, 13 adet mist blower makinesi, 52 adet PLV makinesi, 30 adet kanal sisleme makinesi, 10 adet sırt atomizörü, 5 adet elektrikli el ULV'si, 200 adet şarjlı sırt pompası, 2 adet 8x8 amfibik araç, 5 adet ilaçlama motosikleti olmak üzere toplamda 377 adet ilaçlama ekipmanı ve 231 adet sertifikalı ilaçlama personeliyle bu hizmetleri hayata geçiriyoruz. Gerçekten de bu işe çok ciddi bir para harcıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, hepinizden istirham ediyorum. Eminim ki evli olan arkadaşlarımız var, çoluk çocuğu olan arkadaşlarımız var. İçinizde bekar olanlar varsa da Allah hayırlı kısmetler nasip etsin. Herkes eşinin, çocuklarının, ailesinin, konusunun, komşusunun, akrabasının huzurunu ve rahatını ister. Sizin yaptığınız iş bu insanların hayatının konforunu arttırmak adına yapılmış bir iştir. O yüzden de lütfen gördüğünüz eksik ve aksakları es geçmeyiniz. Muhakkak surette üstlerinize iletiniz kardeşim.
Aç abi biraz daha abi, üzerinden şey yapalım. Biraz orayı aç.